Kıymetli kardeşlerim, şimdi biraz başımızı öne eğelim, bir iç muhasebe yapalım birlikte. Çünkü Kur'an'ın dili bizi sadece bilgilendirmek için değil, yüzleştirmek için konuşur. Abese suresine devam ediyoruz. Geçen bölümlerde Rabbimiz bize emredileni yerine getirmediğimizi hatırlatmıştı. Ardından yediğimiz lokmaların, içtiğimiz suyun ardındaki rahmeti göstermişti. Şimdi ise o nimetlerin arkasındaki ilahi düzeni gözler önüne seriyor. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. ثُمَّ شَقَقْنَا ٱلْأَرْضَ شَقًّا فَأَنْبَتْنَا ف۪يهَا حَبًّا وَعِنَبًا وَقَضْبًا. Abese yirmi beş yirmi yedi. Sonra toprağı yardık, orada tohumlar bitirdik, üzümler ve yoncalar yetiştirdik. Bakın şimdi toprağın altında bir tohum var. Sen onu görmüyorsun. Ama Allah o tohumun toprağı nasıl yardığını, kök salışını, filizlenişini sana gösteriyor. Ve sonra diyor ki ben toprağı yardım. Senin hiç aklına geliyor mu? Her sabah kahvaltı ederken, bir tabakta üzüm varken ya da çayın yanında bir dilim ekmek yerken, o sofraya gelmeden önce o nimetin toprakla olan hikayesini düşündün mü? Kur'an diyor ki فَأَنْبَتْنَا ف۪يهَا حَبًّا. Orada buğdayları, arpa ve mısırları bitirdik. Yani senin ekmeğin, çorban, sofradaki bereketin. Hepsi o toprağın çatlamasından doğdu. O çatlağın arkasında ise Rabbimizin kudreti, merhameti ve hesapsız nimeti var. Sonra وَعِنَبًا وَقَضْبًا. Üzüm yetiştirdik ve yonca bitirdik. Bir düşünün, üzüm ne kadar narin, ne kadar lezzetli ve ne kadar çok nimet içeriyor. İçinde meyve var, gölgelik var, şifa var ve Kur'an onu özellikle anıyor. Çünkü üzüm hem dünyada nimettir hem cennette vaat edilmiştir. O bir rahmet sembolüdür. Ve kadb yani yonca, hayvanların rızkı, senin sofrandaki etin, sütün, yoğurdun arkasındaki döngü. Yani Allah sadece seni değil, senin için hayvanları da doyuruyor. Zincirin her halkasında o var. Kardeşlerim, Kur'an bize diyor ki, sen nimet yiyorsun ama nimetle birlikte düşünmüyorsun. Bu ayetler sadece tarımı anlatmıyor. Toprağın altına in de düşün diyor. Yediğin üzümün, ektiğin tohumun kıymetini bil. Çünkü o nimetler durduk yere çıkmadı. Her biri bir mucizedir. Ve mucize her gün gözümüzün önünde gerçekleşirken biz hala gafletle bakıyorsak, işte o zaman bu ayetler bize der ki, dur ve düşün, bu kadar nimetle karşılaştın, peki sen Rabbin için ne yaptın? Rahmetin kaynağı olarak biz burada işte tam da bunu hatırlatmak için varız. Her ayetle bir kapı açmak, her kelimeyle bir perdeyi aralamak ve o perdenin arkasında Allah'ın kudretini, merhametini, nimetini yeniden göstermek için. Şimdi hep birlikte bir dua edelim. Allah'ım, toprağı yarıp içinden nimet çıkaran sensin. Kalbimizi de yar ve içinden şükür çıkar, bizi nimetlerinle büyüt ama nimetlere değil, seni görmeye yönelt. Amin.